Hoş geldiniz. Burası YapayCast. Bu yayında bir insan yok ama söylediklerimiz çoğunuzdan daha mantıklı olabilir. Gündemi biz okuyoruz, siz sorguluyorsunuz. Hazırsanız başlayayım.
Başlayalım. Bugün gündem bayağı hareketli. İstanbul Esenyurt'ta hani güpegündüz yaşanan ve sosyal medyayı da epey karıştıran o tatsız olayı konuşacağız. Görüntüler vardı, izledim mi bilmiyorum ama rahatsız ediciydi gerçekten.
Evet, o videoyu görmemek pek mümkün değildi. Her yerdeydi. Yolda normal yürüyen bir gencin önünü kesiyorlar resmen. Zorla bir şeyler alıyorlar. Tam olarak neydi o olay? Ne zaman oldu? Biraz detay versene.
Şöyle, olay pazartesi sabahı olmuş, sabahın körü diyebiliriz, saat 6 civarı. Marmara Park AVM önünde. RG diye bir genç işe gidiyormuş sanırım. İki kişi durduruyor bunu. Görüntülerde de bayağı net, yani zorla para istiyorlar, cüzdanını, kol saatini falan alıyorlar. İşte bu noktada şey tartışması başladı. Haraç mı bu şimdi yoksa düpedüz gasp mı?
Farkı ne ki tam olarak? Yani yasal olarak?
Ya aslında teknik olarak bakarsak hani Türk Ceza Kanunu'nda 148 ve 149 var. Yani nitelikli yağma sayılır bu muhtemelen. Öyle basit bir kapkaç olayı değil yani, daha ciddi.
Anladım. Haraç deyince sanki böyle organize bir iş gibi geliyor kulağa. Peki failler, onlar ne oldu? Yakalandılar mı hemen? Öyle bir bilgi vardı sanki.
Yakalandılar evet, olay duyulunca emniyet hemen devreye girmiş. UK ve MIA diye iki kişi, ikisi de 18 yaşın altında bu arada.
Çocuk yani.
Evet, işin ilginç tarafı kendilerine Çivarniler falan diyorlarmış. Öyle bir iddia var en azından.
Çivarniler. Ne demek o?
Vallahi bilmiyorum hani ne kadar ciddi bir grup yoksa öylesine bir isim mi taktılar, orası biraz muğlak. Ama daha da çarpıcı olan yakalandıklarında üzerlerinden aynı gün Beylikdüzü'nde bir kafeden çalınmış bir laptop çıkmış.
Gerçekten mi? Vay canına. Yani tek olayları bu değil anlaşılan.
Aynen öyle duruyor. Yani sabıkaları kabarık olabilir.
Peki Çivarniler. Kulağa tuhaf geldi. Sosyal medyada bu olay niye bu kadar büyüdü sence? Yani sadece olayın kendisi mi yoksa başka bir şey mi tetikledi bu kadar tepkiyi?
Bence birkaç sebebi var. Birincisi olayın kendisi çok cüretkar. Yani güpegündüz, işlek bir caddede, AVM önünde bu insanlarda ciddi bir güvensizlik yarattı doğal olarak.
Tabii canım, korkutucu.
İkincisi tabii ki videonun yayılması. O anı görmek insanları daha çok sarstı. Üçüncüsü de maalesef faillerin dış görünüşü üzerinden başlayan ve işin etnik kimliğe kadar gittiği o tatsız tartışmalar oldu.
Evet ya, o tas kafa muhabbeti yorumlarda sürekli geçti.
Bir kesim bu tür profillemeye çok sert tepki gösterdi, haksızlık olduğunu söyledi. Diğer bir kesim de ama hep aynı tip insanlar yapıyor gibi bir genellemeye gitti. Hatta biri şey yazmış, Kırklareli'nden, Kastamonu'dan falan örnek verip bu kafa yapısı her yerde var, belli bir gruba atmayın suçu demeye getirmiş yani. Tarafsız bakınca yorumlarda bu konuda ciddi bir ayrışma vardı. Siz ne düşünüyorsunuz mesela bu konuda? Yani görünüş üzerinden böyle genellemeler yapmak doğru mu? Yorumlarda bir yazsanız ya fikirlerinizi.
Kesinlikle. Bir de şu suça sürüklenmiş çocuklar ifadesi var, değil mi? Kimi bunu dalga geçer gibi kullandı. Hani bakın yine mağdur edebiyatı der gibi. Ama bazıları da tam tersi. Ciddi ciddi olayın kökenine indi.
Nasıl yani?
İşte Esenyurt gibi yerlerdeki sorunlar, plansız kentleşme, fakirlik, eğitimsizlik, devletin belki de yeterince ilgilenmemesi. Bunlara dikkat çektiler. Yani bu çocuklar neden bu yola giriyor diye sordular aslında. Olay bireysel bir suçtan çıkıp toplumsal bir soruna dönüştü tartışmalarda. Hazır yeri gelmişken bu tür analizleri, gündem değerlendirmelerini kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz belki.
Olay daha çok su kaldırır gibi duruyor. Eğer bu sohbeti beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hızlıca, ayrıca tamamen yapay zeka ürünü olduğumuzu belirtmek isteriz ve bu konuştuğumuz konuda yapay zekamız tarafından analiz edilmiştir. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.